Hepinize merhabalar, ben Ali Acar. Bugün sizlere Gaziantep'i anlatacağım. Anadolu'nun güneyinde tarihin sıcak nefesiyle pişen bir şehir var. Gaziantep. Bir yanda tarih, bir yanda zanaat, bir yanda baharat kokusu, diğer yanda bin yıllık medeniyetin izleri. Gaziantep, geçmişin lezzetle buluştuğu yerdir. Bu şehir binlerce yıl boyunca onlarca uygarlığa ev sahibi oldu. Her biri kendi kültürünü, sanatını ve ruhunu bıraktı bu topraklara. Bugün Gaziantep'in her sokağı geçmişten bir iz, her taşı bir hikayedir. Kalenin gölgesinde yükselen hanlar, camiler, hamamlar. Şehir tarihle bugünü iç içe yaşar. Ama Gaziantep'in ruhu sadece taşlarda değil, mutfağında da gizlidir. Çünkü burası sadece bir şehir değil, bir lezzet destanıdır. Baklavasıyla, kebabıyla, katmeriyle, beyranıyla, nohut dürümüyle dünyaya adını duyurmuştur. Her yemek yüz yıllık bir kültürün, sabrın ve emeğin sonucudur. Bir lokmada tarih, bir nefeste gelenek hissedersin. Sabahın erken saatlerinde yükselen fırın dumanları, akşam üzeri ustaların bakır sesleriyle birleşir. Gaziantep üretmenin, paylaşmanın ve yaşamanın şehridir. Bakırcılar Çarşısı'nda yankılanan çekiç sesleri bu şehrin kalp atışları gibidir. Her tokmak darbesinde geçmişin izleri, emeğin saygısı vardır. Zeugma, Zeugma Mozaik Müzesi kentin sanatla kurduğu derin bağın simgesidir. Binlerce yıl öncesinden gelen renkler bugün hala canlıdır. Çingene kızının gülümsemesi bu toprakların tarihini anlatır sessizce. Ama Gaziantep sadece tarihi korumaz, geleceği de şekillendirir. Modern yapıları, müzeleri, parkları ve kültürel festivalleriyle yaşayan, üreten bir şehirdir. Kültürünü dünyayla paylaşırken köklerinden asla kopmaz. Gaziantep'in insanı da şehrin kendisi gibidir. Sıcakkanlı, güçlü, misafirperver. Burada her selam bir dostluk, her sofra bir buluşmadır. Yemek sadece karın doyurmak için değil, kültürü, sevgiyi, paylaşımı yaşamak içindir. Bu şehir tarihle damak tadını, gelenekle yeniliği, sabırla emeği birleştiren eşsiz bir destinasyon noktasıdır. Gaziantep sadece gezilmez, koklanır, tadılır ve yaşanır. Ve giden herkes bilir ki Gaziantep'ten ayrılmak aslında biraz da o kokuları, o tatları, o sıcaklığı geride bırakmaktır. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.